Evet, herkese selamlar. Gölgelik bir ağaçta buldum kendime. <laughs> Zülküfil Dağı'ndayım şu anda. Zirvesinin hemen alt kısmındayım. Makam burası. Hemen karşı tarafında oturma yerleri de var. Ailecek geldiğinizde bir şeyler yiyip içebiliyorsunuz. Sadece soğuk içecek satılıyor. Onun dışında arkadaşlar şöyle size göstereyim. Aşağı tarafta mezarlar var arkadaşlar. Yalnız mezarların üstünde herhangi bir bilgi yazmıyor. Ben de bir bilgi edinemedim. Burada zirvede teras gibi bir yer yapmışlar. Oraya gidelim. Ama bir serin bir serin. Anlatamam ya. Çok güzel. En azından yanmıyoruz. Rahat rahat geziyoruz vallahi. Şöyle bir tane zirve burada var. Bir de şu tarafta var. Hemen yerleşkenin üst kısmında. Biraz daha düzenli bir hale getirmişler. Bu mevsimlerde hava sıcaklığı arkadaşlar akşamleyin de 30 derecelerin üstünde. Yani hiçbir şeye gerek yok. Direkt çadırsız yat kalk. Vallahi bu taraflara seyahate çıkılır yani. Böyle hem otostopla hem de kendi başına. Alıp başını gideceğim buralara. Ama bakın şimdi size ne gösteriyorum. Biz dağ yok diye diye Diyarbakır'la dalga geçerken bomba bir dağ bulduk işte. Her yerde. İndim. Şimdi bu dağın da şuradan doğru patika çıkıyor. Ama çıkmıyorum buradan arkadaşlar. Niye? Tamam artık. Diğer taraftaki zirve buradan daha yüksekmiş. Göreceğim manzarayı oradan daha iyi gördüm. O yüzden şimdi nereye gideceğiz? Ben de bilmiyorum. <laughs> Hadi gidip bakalım. Hop. Neredeyiz? <laughs> Arkadaşlar Çayırgönü yerleşkesindeyiz şu anda. Hilar Mağarası'ndayız. Hadi gelin gezelim. Bir yönüyle de hani şu sesle iyi akustik yapıyor ha. Ses ses. <laughs> Dur şöyle göstereyim size. Arkadaşlar dışarısı yanıyor şu an. Oh, 40 derece şu anda dışarısı. Hissedilen fazladır haliyle. Ama şu an burası serin. Evet bakın şu o kral mezarlıklarında olan kapı sistemi buralarda da var. Gördüğünüz gibi az önceki size anlatmak istediğim. Böyle taş koyuyorlar o yarıkların içine, kapı kenarlarında. Bunu artık o itip açma şekli nasılsa yöntemini tam bilmiyorum ama bu şekilde kapı görevi görüyor. Bunu şeye benzettim ya. Şu <laughs> bir tane kıyafet markası var ya. Şimdi vermeyeyim markayı.
United of diye gidiyor. <laughs> Onun amblemine benzettim şurayı. Tamamlayınca sanki öyle oluyormuş gibi. Ve işin ilginç tarafı şurası büyük ihtimal yıkıma uğramış. Tam şu kesim. Şöyle dikkatle baktığımızda niye diyeceksiniz? Tam şuradan doğru dikkat ederseniz bir kırıklık var. Ve hemen alt tarafında da kapı görevi görsün diye bir taş var. Önüne de taş koyulmuş. Gelmesin diye. Ama gerçekten nasıl açıyorlar çok merak ediyorum. Hani insan gücüyle açılabilecek taşlar mı? Şunu şöyle normal bir kuvvet uyguladığımda yapabiliyorum ama o taş için aynısını söyleyemem. Evet, geldik arkadaşlar Eğil Peygamber kabirlerine. Şimdiki durağımız burası. Burada birkaç tane efsane de var. Anlatılan, ağızdan ağza yayılan ve birkaç tane peygamberin kabri var. Haliyle ne oluyor? Kutsal bir yer olarak görülüyor. Değerli, önemli bir yer. Gelin hep birlikte şimdi bunu inceleyelim. Yalnız yer çok güzel. Bu kadar kuraklığın içinde sen gel Güneydoğu'da yeşillendir. Böyle güzel bir ortam oluştur. Allah bravo. Ve Eğil Baraj Gölü'ndeyiz. Hop hop, keyfine bak. İşler böyle. Ben ayak bacak çıkarttım. Gireceğim. Şaka şaka, girmek yasak. <laughs> Ayaklarımı sokacağım. Hop. Şu anda oturdum. Şekil A. Tura çıkıyoruz. Gidiyoruz. Kornalar çalıyor, hareket yok hocam. Hadi götür bizi kaptan. Şuradan da manzara alacağım.
Altta motor sesi çok var. Arkadaşlar buradaki birçok şu kayalıklarda gördüğünüz oyuklar vesaire az önce göstermiş olduğum Asurlular döneminde krallara ait mezarlıklar. Bunu da bilgisini bu şekilde paylaşayım. İletelim. Gerçekten su buranın çevresini değiştirmiş. Serin. Harika bir manzarası var. Ben bayıldım tek kelimeyle. Yani bilmiyorum, çıkın çıkın gelin. <laughs> Ne diyeyim başka? Yine mi çok sıcak ya? <laughs> Oh. Zeynel Bey Türbesi ve Külliyesi, buraya Kümbet de deniliyor. 2017 yılında taşınıyor burası. Eski kentin olduğu yerde, eski yerleşim yeri neresi diyeyim? Şu karşılar. Şöyle göstereyim. Şu karşı taraflar arkadaşlar. Oraların alt kısmında bulunuyor. Oradan buraya burası göle çevrileceği için sular altında kalmaması adına taşınıyor. Ve bunun gibi daha birçok böyle yerleşim yeri ve tarihi eser bu şekilde yerleri değiştirilmiş, taşınmış vesaire vesaire derken son halini almış. Bir de dikkatimi çeken bir şey var. Hani eserlere parça parça yerlere koymuş. Yani daha önceden toplu bir kentleşmeyi baktığınızda görebilirken tarihi anlamda, şimdi baktığınızda biri bir dağda, biri bir dağda. Hani sanki bir oraya gidin gezin, biri şuraya gidin gezin der gibi buraya sanki ne bileyim değişik bir şey yapmışlar yani niyet nedir tam anlayamadım ben. Takdiri size bırakıyorum. Böyle böyle tarihi eserleri sağa sola serpiştirmişler. Hani şu Malabadi Köprüsü türkümüz var ya, kalktım o köprünün olduğu yere geldim. Al sana Malabadi Köprüsü. Gelin hep birlikte bu köprüyü görelim. Hem de size ilginç bilgiler vereyim. Malabadi Köprüsü, Malabadi Köprüsü. Evlenenler mi dersiniz? Eğlenenler mi? Herkes burada. Çekim yapan bir çiftimiz var. Mutluluklar diliyoruz. Evet, Malabadi Köprüsü'nün de şu anda bastım. Üstüne doğru çıkıyoruz. O arada kısa bir bilgi özet geçeyim ben size. Dünyanın köprüler arasında en fazla kemer açıklığına sahip köprüsü. Al işte patlattım yine bilgiyi. <laughs> Artuklular döneminde yapılmış. Bu köprü Selçuklu Devleti'ne ait. Şöyle bir merdiven iniyor. Ama nasıl bir merdiven yani? Şöyle kendimi de almaya çalışayım mı? Wow. Vay be. Burası çok fotojenik bir bölge ya. Çektireceğim fotoğraf. <laughs> Malabadi Köprüsü'nün içinde bir oda gibi bir yer. Ama dikkat edersek şöyle.
O zamanın izlerini taşıyor diyebilirim. Eğer restorasyon ya da bozulmalara uğramamışsa. Ki uğramışa benziyor. Go. Üstüne çıkalım hadi. Evet. Oksijeni de alıyor şu anda. İçerisi hiç <laughs> iç açıcı bir kokuya sahip değil. <laughs> Hadi gelin şöyle bir köprünün üstünden etrafa bakalım. Aşağıda ne varmış? Hay. Vay. Anam bura kumsal gibi. Vay vay. Gidelim mi? Oh, köprünün zirve noktası. Şu an bulunduğum nokta, bir adım daha geleyim. Şöyle. Zahmetli iş vallahi. <laughs> Oo, burada bildiğin yürüyüş yolu var ya. Abi bir de köprünün şu tarafını da göstereyim size hazır güneş batıyorken. Yalnız sıcak. Alışamadım şunlara ya. <laughs> Basamaklar var. Bir de buradan bakın isterseniz. Burada kule gibi bir şey var. Bakayım, yakınlaştırayım. Aa, evet. Çok da net oldu. <laughs> Bu arada bunlar da keyif yerinde. Rengi de çok güzel ha. Vay buralar. Selamlar. <laughs> Göstereyim bak bak. Görüşürüz canım. Şimdi Hassuni mağaralarına doğru yol alıyorum. Bartın'la Diyarbakır arasındaki bir bölgede kalıyor. Yontma taş devrinden kaldığı söyleniliyor. Şimdi yavaş yavaş yürüme mesafesinde arabayı belli bir yerde bırakıyorsunuz. İçeri almıyorlar. Nefes nefeseyim şu anda. Bayağı bir yol yürüyorsunuz buradan çıkarken. Tahmini olarak 1 ya da 2 kilometre yakın diyeyim mesafe yol yürüyorsunuz. Ve ardından o mesafe yolu yürüdükten sonra yolun da şekli şu. Şöyle gördüğünüz gibi patika. Ve taşların üstünde şu şekilde gidiyor. Buradan da mağaralara varıyorsunuz. İlk yerleşim yerlerinin izlerini taşıyor. Düşünün işte. Bir de <laughs> çocukla gelecek olanlara söyleyeyim ben. Kendi yeğenimi de getirmiştim yanımda. Sırtımda götürüyorum.
Kendim sırtımda taşıyorum. Şimdi video çekmek için bıraktım. Çok ağır hareket ediyorsunuz. Yani yaklaşık bir saate yakın bir sürede çıkarsınız çocukla buraya gelirseniz. Ha, sırtınızı alırsanız o süre kısalır. Yarım saat gibi bir sürede çıkıyorsunuz. Tabi gezmesi de bir hayli o kadar zaman alır. Çünkü gördüğünüz gibi hem geniş bir alana yayılmış durumda mağaralar. Etrafında da mesela şu aşağı tarafta da bir tarihi eser bulunmakta. Burada gezmek anlayacağınız hem zaman alıcı hem de bir hayli yorucu. Ve tırmanma moduna geçtim. Ya ben mağaraya çıkarken bu kadar yol yürüneceğini bilseydim bildiğin direkt spor kıyafetlerimi giyinip gelirdim yani. Nedir? 10 numara 5 yıldız. Ve şurası ne? Hiçbir fikrim yok. Vay, şurası tam bir hayalet görünümünde. Şöyle bölmeler var. Harika ya. Taş devrinden olmasa da modern devirde insanlar kayalara yazı yazıyor. Ama taş devrinde insanlar böyle şeyler yapıyor işte. Kıyaslama bu. Üzülüyorum. Bu arada burada çok yılan var diye de uyardılar. Ne diyeyim? Size şöyle söyleyeyim. Efsane ötesi ya. Hah. Şöyle şöyle çıkacağız. Burada şu ayağımı atarsam diğer ayağımı da daha kolay atarım ve buradan çıkarım yalnız. Taşlar sıcaktan dolayı çok iyi kayıyor. Hani şey göründüğüne bakmayın, kayalıkmış. Oh. Öyleymiş falan. O yüzden dikkatli basmakta fayda var. Harika ya, sen harikasın ya. Nasıl bir silüet çıkıyor mu karşınıza? <laughs> Ve içerilerden içeriler odalar geçiyor, kapılar geçiyor. Ve bu da geniş manzaramız. Adamlar taş devrinde valla ortama hakim bir konuma yerleşmişler.
Şehrin o kısmı da arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi hop burası gibi. Artık yavaş yavaş gün battı. Güneş gözükmüyor daha. Ben de buradan kaçıyorum. Daha iniş yolunu çekmeyeceğim. Elimden geldiğince garip yerleri kendi ifade edebildiğim şekilde size aktarmaya çalışıyorum. Umarım beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın. Artık burada bir koşuculuğumuzu konuşturacağız. <laughs> Emin adımlarla hızlı bir şekilde ineceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Görüşmek üzere. Bir şeyle karşılaştım. Onu sizinle paylaşmak istedim. İnek buraya gelmiş. Yani bildiğiniz kayaları yalıyor ya. Demek ki kayalarda tuz ve mineral bakımından zenginlik var diye düşünüyorum. Ki inek kayaları yalıyor. Yoksa bir hayvan kayayı niye yalasın? Şu an göz gözeyiz. O da beni takip ediyor. <laughs>